İmam evi, yemekhane, işte gasilhane, her ne aklınıza geliyorsa. Arkadaşlar gittik, bunun müracaatını yaptık. Sadece projeye 12 milyar lira para istediler bizden eski parayla. 12 milyar lira. Ve biraz önce gelen Sayın Kavak Belediye Başkanı İbrahim Saracoğlu'nun destekleriyle birlikte biz bunlara kısmi bir ödemeyle bunu atlattık. Yani ödeme yapmadan projemizi hayırseverlere çizdirdiler sağ olsunlar. Yani bunları bilin, anlayasınız diye söylüyorum, anlatma gereği duyuyorum. Devam ettik. Muhtarımız dedi ki bu inşaat işi böyle olmaz. 260 bin lira bilirkişi raporu var. Maliyet raporu. Arkadaşlar 260 bin lira maliyetli olacak olan inşaatın sadece kabasını 70 TL'ye verdik. 70 bin TL'nin sadece 35 TL'sini ödedik. Bu sadece derneği ilgilendirmiyor. Bu sadece muhtarlığı ilgilendirmiyor. Bu Ahmet Efendi'yi ilgilendirmiyor. Mehmet Efendi'yi ilgilendirmiyor. Çoğulculuğu ilgilendiriyor. Yani Duman Mahallesi'ni ilgilendiriyor. Aman efendim sizler dışarıdasınız. Biz buradayız. Misafirlerimize mahcup oluyoruz.